Merhaba arkadaşlar, İslamiyet öncesi Türklerde kültür ve medeniyet. Bir devlet yönetimi. Devlet yönetimindeki başlıklarımız şunlardır gençler. Bir, Türkler teşkilatçıdır. Peki Türkler teşkilatçıdır ne demek? Bakın Türkler teşkilatçıysa yani kısa sürede devlet kurma yeteneğine, becerisine sahip bir millettir. Peki hocam ne demek istiyorsunuz? Bakın gençler. Bir atasözü var. Diyor ki iki Yahudi bir araya gelir şirket kurar, iki Türk bir araya gelir devlet kurar. Yani ne demek istiyoruz? Türkler sürekli böyle devlet kurma becerisine sahiptir ve bu konuda diğer milletleri etkilemiştir. Bu yüzden Türkler teşkilatçıdırlar. Yani hangi konu bakımından teşkilatçıdırlar? Devlet kurma yeteneği bakımından. Biliyorsunuz Türkler iki konuda diğer milletleri etkilemişlerdir. Bir, devlet yönetimi konusunda, iki, askeri konuda gençler, ordu konusunda diğer milletleri etkisi altına almışlardır. Türkler boylar şeklinde örgütlenmişlerdir. Peki boy dediğimiz nedir gençler? Boy dediğimiz aslında günümüz aşireti gibi düşünebilirsiniz. Bakın, Türkler boylar halinde yaşadığı için şurayı Orta Asya düşünelim. Orta Asya'da mesela A boyu, B boyu, C boyu, D boyu. E şimdi sen boylar halinde yaşarsan, boylar halinde yaşamın olduğu yerde siyasi birlik olur mu? Olmaz gençler. Bakın her zaman şöyle düşeceksiniz. Bir yerde boy varsa, aşiret varsa, şehir devleti varsa, beylik varsa, hanlık varsa orada siyasi birlik yoktur diyeceksiniz. Türkler de boylar şeklinde örgütlenmişler. Boyların olduğu yerde siyasi birlik olmaz. Peki nasıl olur? Ancak bir tane boy diğer bütün boyları kendisine bağlarsa o zaman siyasi birlik sağlanır gençler. Asya On Devleti'nde hatırlarsak Metehan ilk kez Türk siyasi birliğini sağlamıştı. Türkçe konuşanları bir araya getirmişti. Birinci Göktürk Devleti'nde Mukan Kağan bunu yapmıştı hatırlarsak, değil mi? Şimdi gelelim ikili teşkilata. İkili teşkilat nedir? İkili teşkilat ülkenin doğu ve batı diye ikiye ayırmasıdır. Ya da sağ sol diye ikiye ayırmasıdır. Peki hocam amaç ne? Bakın gençler, ikili teşkilatın amacı yönetimi kolaylaştırmaktır. Amaç yönetimi kolaylaştırmak ve taht kavgalarına son vermektir. Hocam nasıl? Kardeşim bakın asıl hükümdar doğuyu yönetir. Göktürklerde Bumin Kağan doğuyu yönetmiş. Kardeşini de batıya yönetmiş. Yani bir nevi sus payı vermiş ha. Demiş ki kardeşim hadi bana sıkıntı çıkarma. Git batıyı yönet ama batıda sınırsız yetkin yok. Peki ne var? İç işlerinde serbestsin, dış işlerinde bana bağlısın. İşte biz bu yönetime federal yönetim diyoruz. Bakın.
Ülkenin doğu batı diye ikiye ayrılmasına ikili teşkilat, batı kanadını yöneten hükümdarın iç işlerinde serbest, dış işlerinde doğuya bağlı olmasına federal sistem. Yani Bumin Kağan İstemi'ye diyor ki git batıyı yönet, iç işlerinde serbestsin, dış işlerinde bana bağlısın. Peki hocam dış işlerinde derken ne anlatmaya çalışıyorum? Şunu anlatmaya çalışıyorum. Bakın mesela sen bir Çin'le savaşamazsın kendi başına. Kendi başına Çin, Çin'le savaşma kararı alamazsın. Ya da kendi kafana göre hadi ben Çin'le antlaşma imzalayayım diyemezsin. İşte dış devletlerle ilgili herhangi bir şey söz konusuysa Bumin Kağan, Bumin Kağan bakar. Doğu bakar. Ama içlerinde işte kanun mu çıkarmak istiyorsun? Çıkar kardeşim, kendi meclisini mi kurmak istiyorsun? Kur kardeşim, hiç sıkıntı yok. Ama dış işlerinde buna bağlısın. İşte iç işlerinde serbest, dış işlerinde doğuya bağlı olmaya biz federal sistem diyoruz. Bakın federal sistemle ikili teşkilatı karıştırmıyoruz. İkili teşkilat ülkenin doğu batı diye ayrılmasıdır. Federal sistem ise batının içlerinde serbest, dışlarında doğuya bağlı olması kuralıdır gençler. Zaten böyle olunca ister istemez taht kavgaları da tekrardan yaşanabiliyor. Peki neden? Bakın İstemi Yabgu. Diyelim ki Bumin Kağan zayıfladı, ayağı taşa takıldı, bir şey oldu, bir sıkıntı yaşadı. Bakın bu adam hemen bağımsızlığını ilan edebilir. İkili teşkilat tehlikeli bir yönetimdir gençler. Taht kavgalarına sebebiyet verebilir, devleti sıkıntıya düşürebilir. Bakın amacı devlet yönetimini kolaylaştırmak, taht kavgalarını önlemektir. Ama sonuç sıkıntı doğurabilir. Peki Yabgu nedir? Yabgu ikili teşkilatta Batı'yı yöneten hükümdarın aldığı ünvandır. Batı'yı yöneten hükümdar kim? İstemi'dir. İstemi Yabgu olmasının sebebi nedir? İşte Yabgu neden verildi? Çünkü Batı kanadını yönettiği için. O zaman ikili teşkilatta Batı kanadını yöneten sorumlunun aldığı ünvana biz ne diyoruz? Yabgu diyoruz gençler. Gelelim kut anlayışı. Kut anlayışı ne? Kut anlayışı hükümdarlık yetkisinin Tanrı tarafından verildiğine inanılıyor gençler. Bakın hükümdarlık yetkisinin Tanrı tarafından bir aileye, bir sülaleye verilmesine biz kut anlayışı diyoruz. Bakın kut anlayışının kaynağı ilahidir. Yani tanrısaldır. Zaten o yetkiyi kim veriyor? Tanrı veriyor. Peki ne yetkisi veriyor? Hükümdarlık yetkisi, devleti yönetme yetkisi. O zaman güç olarak siyasi bir güçtür. Ama kaynak olarak ilahi kaynaklıdır. Tanrı tarafından verildiği için. Ama biliyorsunuz Türkler kalkıp da o ilahi kaynaklıyı farklı amaçla kullanmamışlar. Mesela Mısırlar gibi kendilerini Tanrı ilan etmemişlerdir gençler. Yani Tanrı'nın işine karışmamışlar. Sadece ne yapmışlar? Siyasi gücünü kullanmışlardır.
Bakın kut üç tane aileye veriliyor. Hunlarda Tuku ailesine veriliyor. Göktürklerde Aşina ailesine, Uygurlarda Yağlakar ailesine veriliyor gençler. Şimdi kut anlayışı bir daha söylüyoruz. Hükümdarlık yetkisinin Tanrı tarafından bir sülaleye verilmesi. Peki Tanrı bu yetkiyi verirken diyor mu kardeşim al sen yönet? Demiyor. Bakın mesela diyelim ki siz beş kardeşsiniz. Bakın beş kardeş hükümdarlık sizin aileye gelmiş diyelim. Tamam mı? Şöyle kendi ailenizden örnek verin ki aklınızda bulunsun. Şimdi sizin aileye geldi. Peki sizlerde kim tahta çıkma hakkına sahip oluyor? Sizin sülalenizin tüm erkekleri. Yani baba, amca, amca çocukları, erkek tarafından olan yeğenler, kardeşler, bunlar tahta çıkma hakkına sahip oluyor. O zaman bakın kut anlayışı verasette belirsizliğe sebep oluyor. Hocam nasıl? E kardeşim kut anlayışı Tanrı demiyor ki senin büyüğün geçsin ya da küçüğün geçsin ya da ortancan geçsin. Tanrı diyor ki senin ailenden biri geçecek. Ve diyor kut kan yoluyla geçer, erkek tarafına geçer. Kadın tarafına olmaz. Mesela hocam dayı olmaz mı? Olmaz kardeşim. Dayı anne tarafıdır. Kadın tarafıdır. Olmaz. Erkek tarafı olması lazım. Peki kut anlayışı hükümdarlık yetkisinin bir aileye verilmesi, bir sülaleye verilmesi. Peki Tanrı diyor mu sen geç ya da sen geç demiyor. O zaman kut anlayışı neye sebep olur? Verasette belirsizliğe sebep olur gençler. Yani kimin tahta geçeceği belli olmaz. Peki kim geçecek sizce? Tabii ki bu hanedandakiler hepsi birbirleriyle mücadele edecekler. Boks yapacaklar. En iyi kafa atan, en iyi omuz atan, en iyi diz çeken, en hızlı düşünen, en pratik düşünen kazanacak. He. O zaman kut anlayışının olumlu yönü aşağıdakilerden hangisidir? Yetenekli kişilerin hükümdar olmasını sağlar. Peki kut anlayışının olumsuz yanı aşağıdakilerden hangisidir? Veraset belirsiz mi? Evet. Taht kavgaları oluşur mu? Evet. E taht kavgaları oluşursa Türk devletleri kısa sürede yıkılır mı? Yıkılır gençler. Bakın kut anlayışının verilen üçü olumsuz. Olumlu yanı neymiş? Yetenekli hükümdarların tahta çıkmasıdır gençler. Bakın Tanrı yetkileri verirken üçe ayırarak vermiş. Siyasi güç, ekonomik güç, askeri güç. Biz siyasi güce kut diyoruz. Askeri güce küç diyoruz. Ekonomik güce ülüş diyoruz. Ülüş üleştirmek, pay, hisse anlamına geliyor zaten. Yani ekonomik güç. Yani Tanrı o aileye veriyor ya.
O aileyi, o aile baktığın zaman zaten anlıyorsun ha, o ailede bir ekonomik güç var, bir askeri güç var, bir devleti yönetme kabiliyeti var, siyasi güç var. Hani bunu anlıyor, herkes anlıyor o dönem için. Böyle düşüneceksiniz, tamam mı? Tanrı'nın o aileye verdiği üç tane önemli yetki vardır gençler. Siyasi yetki, askeri yetki ve ekonomik yetki. Siyasi yetkiye kut deniyor. Askeri yetkiye küç deniliyor. Ee, ekonomik yetkiye ise ülüş deniliyor gençler. Veraset sistemi. Veraset sistemi şudur. Ülke hanedan üyelerinin ortak malıdır anlayışına verilen addır. Yani kimin başa geçeceğinin belirlendiği sistemin adıdır. Tabi kut anlayışından ötürü biliyorsunuz veraset belirsizdi. Bakın ilk veraset kuralı ne? Yani eski Türk geleneklerinden bu yana gelen, yani Asya Hunlardan, Göktürklerden, Uygurlardan bu yana gelen veraset kuralı şudur. Ülke hanedan üyelerinin ortak malıdır anlayışıdır. Peki hanedan üyelerinde kim var? Baba, oğul, amca, erkek tarafından yeğenler var. Bakın hanedan üyeleri. Daha sonra bu kural birinci Murat tarafından değiştirilecektir. Osmanlı hükümdarı birinci Murat tarafından. Peki birinci Murat ne diyecek? Diyecek ki ülke padişah ve oğullarının malıdır. O zaman soru soruyorum size gençler. Ülke hanedan üyelerinin ortak malıdır anlayışında mı merkezi otorite daha güçlü olur yoksa padişah ve oğullarında mı? Padişah ve oğullarında gençler. Çünkü burada başa geçen kişi sayısı daha çok. Peki birinci Murat bu değişikliği yaptıktan sonra Fatih Sultan Mehmet tarafından bir değişiklik daha yapılacak. Diyecek ki ülke sadece padişahın malıdır gençler. Ve başa geçen padişah ne yapacak? Kardeşlerini öldürecek. Bakın kardeş katlini ne yapıyor? Resmi hale getiriyor gençler Fatih Sultan Mehmet. Yani kanunlaştırıyor. Diyor bundan sonra kim hükümdar olursa kardeşlerini yok edecek. Peki Fatih Sultan Mehmet neden böyle bir şey yapsın? Merkezi otoriteyi güçlendirmek için. Peki Fatih'ten sonra artık ne oldu? Birinci Ahmet Ekber ve Erşet sistemini getirdi. Peki hocam Ekber ve Erşet sistemi nedir? Ekber, Allahu Ekber'den aklınızda kalsın. Diyor ki kardeşlerden büyük olan ve reşit erşet, reşit olan yani akıllı olan, reşit olan, geri zekalı olmayan, mal olmayan, aptal olmayan. Şimdi bakın artık veraset kuralı burada bellidir gençler. Veraset kuralı nedir? Veraset kuralı artık yaşça büyük olan ve o büyük olanın da akıllı olma şartı var. O zaman bu dördü içerisinde veraset kuralı en belirgin hangisidir? Bakın gençler budur. Çünkü burada kural bellidir. Beş kardeştir. Beş kardeşten en büyük olanıdır gençler. Tamam mı?
Ve o büyüğün de ne şartı var? Akıllı olma şartı vardır gençler. Yani e, düşünebilen, akıllı olan, mal olmayan, aptal, gerizekalı olmayacak. Çünkü Osmanlı padişahlarında biliyorsunuz kafasında sıkıntı olan padişahlar da ortaya çıkacak ilerleyen süreçlerde ve onları tahttan indirecekler. O zaman veraset kuralı gençler bakın. Veraset kuralında ilk değişiklik yapan padişah birinci Murat'tır. Veraset kuralında ilk değişiklik yapan devlet Osmanlı Devleti'dir gençler. Peki veraset kuralına son şeklini veren birinci Ahmet'tir. Son şeklini veren yine Osmanlı Devleti'dir gençler. Peki veraset sistemi neden değişiyor sürekli? Merkezi otoriteyi korumak için, taht kavgalarını en aza indirmek için gençler. Bunu bileceğiz verasette. Gelin kurultay. Kurultay nedir? Kurultay günümüzdeki Türkiye Büyük Millet Meclisi gibi düşüneceksin kardeşim. Kurultayın eski adları bakın toy, keneş, kengeş yani meclis. Tamam mı? Kurultay denince aklına meclis gelecek. Peki kurultay ne işe yarıyor? Kurultay devlet işlerinin görüşüldüğü yerdir. Bu iş siyasi bir iş olabilir, ekonomik olabilir, ticari olabilir, sosyal bir iş olabilir. Yani devlet işini, devlet işlerinin herhangi bir işi olabilir gençler. İşte bu işlerin görüşüldüğü yere biz ne diyoruz? Kurultay diyoruz. Ve kurultay üyelerine, bakın kurultay üyelerine ne ad veriyoruz? Üyelerine toygun deniliyor gençler. E zaten toy meclisti, toygun ise kurultayın üyelerine verilen addır. Bakın en önemlisi işte T Y T'de, K P S S'de yorum soracaklarsa kurultayda bunu soracaklar size gençler. Bakın diyor ki kurultayda son söz hükümdara aittir. Bu ne demektir? Bunu yorumlamamız lazım. Bakın şöyle düşünün. Bu meclis, tamam mı? Kurultay. Diyelim kurultay bir karar aldı. İşte ne kararı olsun? Kadına şiddet kanunu. Şimdi diyelim ki kurultayın çıkardığı bir karar bizzat ülkü, ülkede uygulansa kurultay nasıl bir meclis olur? Karar meclisi olur gençler. Niye? Çünkü kararı kim verdi? Meclis verdi. Peki şöyle düşünün. Kurultay kadına şiddet yasası çıkarıyor ama o yasa hükümdara geliyor. O zaman meclis nasıl bir meclis olur gençler? Danışma meclisi olur gençler. Bakın danışma meclisi olur. İşte bunu yorumlamamız gerekecek gençler. Eğer son söz hükümdara aitse o meclis nasıl bir meclistir?
Danışma meclisidir diyeceksiniz gençler. Tamam mı? Gelin kurultayın görevlerine. Kurultayın ne gibi görevleri var? Bakın gençler, kurultay töreyi değiştirir. Hocam töre nedir? Töre Türklerin yazısız hukuk kurallarıdır gençler. Bakın Türklerin yazısız hukuk kurallarına töre denir. Töreye padişah dahil herkes uymak zorundadır. Peki başka ne görevi var kurultayın? Ülke sorunlarını çözer gençler. Yani herhangi bir savaş konusu olabilir, barış olabilir, herhangi bir antlaşma olabilir, herhangi bir ekonomik durum olabilir, siyasi bir durum olabilir. Ne yapar? Ülke sorunlarını görüşür. Nerede? Kurultayda. Kurultayın görevi bu. Yılda üç kez toplanılıyor gençler. İşte dini konularda toplanıyor, kana itaat konularında toplanıyor, asker sayımı, hayvan sayımı konularında toplanıyor kurultay. Gençler kurultay bazen coğrafi şartlardan ötürü mesela aşırı işte kar yağmıştır ya da bir sıkıntı çıkmıştır, E, toplanmayabiliyor. E peki ne olacak? İşte buna bir alternatif üretmişler gençler. Diyorlar ki kurultay toplanmadığı zaman iki tane şey kurmuşlar. Bakın kurum kurmuşlar. Buyruk ve Ayuki. Ayuki demek günümüz adıyla hükümet demektir gençler. Buyruk demek günümüzdeki adıyla bakan demektir. Hani diyoruz ya Sağlık Bakanı, Maliye Bakanı. Buyruk, bakan, Ayuki, hükümet demek. Demek ki kurultay bazen toplanmayabiliyor coğrafi şartlarda ötürü. Kurultayın görevini aslında kim yapıyor burada? Hani ona alternatif olarak Ayuki ve buyruk kurulmuştur gençler. Ayuki günümüz anlamıyla hükümet demek, buyruk ise bakan demektir. Peki kurultayın üyeleri kimlerdir? Gençler kurultayın üyeleri zaten en başta hükümdardır. Daha sonra hükümdarın biricik aşkıdır, biricik eşidir. Yani hatun veya diğer adıyla katundur. Hanedan üyeleridir gençler. Hani dedik ya baba, oğul, amca, yeğenler erkek tarafından. Boy beyleri, askeri ve sivil yöneticiler, bunlar kurultay üyeleridir gençler. Peki hükümdar yoksa, hükümdar yoksa mesela hükümdar kurultaya katılamadı. Atıyorum hastalandı ya da bir işi var. O zaman kurultayın başkanlığını kim yapıyor? Bakın bunu unutmayın. Ayguci yapıyor. Ayguci'nin günümüzdeki adı vezirdir gençler. Yani hükümdarın yardımcısı. Bakın eğer kurultaya hükümdar başkanlık yapmıyorsa kurultayın en büyük sorumlusu kim olur? Ayguci olur, vezir olur. O zaman Ayguci başkanlığında toplanır eğer hükümdar yoksa.
Gençler, kurultayın Türk devletlerinde farklı isimleri vardır. Mesela Avrupa Hun Devleti'nde kurultayın adı Seçkinler Meclisi. Hazarlarda İhtiyarlar Meclisi, Oğuzlarda Tirnek, Peçeneklerde Komenton, Tuna Bulgarlarında Millet Meclisi, Tabgaçlarda Nazırlar Meclisi, Kırgızlarda ise Devlet İstişare Meclisi olarak farklı adlandırmaları vardır. Mesela günümüzdeki adı nedir? Şu anki Türkiye Büyük Millet Meclisi. İşte bu da farklı devletlerde farklı adlara sahiptir e, meclis isimleri. Bir de gençler orun var. Orun nedir? Orun, kurultayda boyların oturduğu yere biz orun diyoruz gençler. Yani bir nevi protokol kurallarına uyma diyebiliriz gençler. Hükümdar. Hükümdar devleti yöneten kişiye verilen addır gençler. Hükümdarın çocuklarına ne ad veriliyormuş? Hükümdarın çocuklarına tigin deniliyor. Peki İslamiyet öncesi Türk devletlerinde hükümdarın çocuğuna tigin deniliyor. Peki Selçuklularda hükümdar çocuklarına ne ad verilir? Melik. Osmanlılar'da hükümdar çocuklarına ne ad verilir? Şehzade adı verilir. Bir de bu tiginlerin öğretmeni var. Tiginlere eğitim veren hocalar var. Biz onlara İslamiyet öncesi Türk devletlerinde inal, inanç ve ataman diyoruz. Yani e, tiginleri eğiten kişi, tiginleri eğiten kişilere ne diyormuşuz? İnal, inanç ve ataman. Peki Selçuklulardaki adı ne? Selçuklulardaki adı Atabey. Osmanlılardaki adı Lala'dır gençler. Bakın bu kıyaslamaları aklımızın bir köşesinde tutalım. Mutlaka soracaktır. Mesela diyor ki Osmanlı'da hükümdar çocuklarına ne ad verilir? Şehzade. İlk Türklerde, İslamiyet öncesi Türklerde hükümdar çocuklarına ne ad verilir? Din. Böyle bunları karış, e, karıştırmıyoruz. Şimdi bakalım hükümdarın görevlerine. Hükümdarın görevleri neler? Bir, hükümdar devletin başıdır. Yani devleti yöneten kişidir gençler. Hükümdar kurultayı toplar. Yani devlet meselelerinin görüşüldüğü meclisi toplamakla görevlidir gençler. İç ve dış siyaseti belirler gençler. Mesela hangi devletle savaşılacağı, hangi devletle barışılacağı, hangi tür siyaset iz, izleneceği, bunları kim belirliyor? Hükümdar belirliyor gençler. Bakın töre değişikliğini teklif eder. Töreyi Yapan kimdir? Töreyi gerçekleştiren kurultaydır. Ama törenin değişmesi için teklif veren hükümdardır. Hükümdar ayrıca savaşa ve barışa karar verir. Orduya komutanlık eder gençler. Elçi gönderir, elçi kabul eder. Bu gibi görevleri vardır hükümdarın. Bakalım hükümdarların ünvanları nelermiş gençler. Bakın hükümdarın İslamiyet öncesi Türk devletlerinde birçok ünvanı vardır. Mesela Han, Hakan, Kaan, İlteriş, İlteber, Erkin, Külerkin, Aytengri, Tanhu, Şanyu, tamam mı? Yabgu gibi hükümdarın ünvanları vardır. Yani hükümdarın diğer adları. Hani günümüzle kıyaslarsak mesela hani kaba bir örnek verelim. Mesela Mehmet, Mehe, Meheme, Memo, Meme. Hani böyle düşünebilirsiniz ha. Hani hükümdarın diğer adları. Mesela Mehmet'in diğer adları. Hani böyle aklımızda bulunsun gençler. Ama bilmemiz gereken bir nokta var. Karıştırmamamız gereken. Bakın dikkat edin. Bu konumuz ne? İslamiyet öncesi. Bak henüz İslam gelmemiş. Peki sultan, şah ve padişah ne zaman kullanılacak? İslam'la beraber kullanılacak gençler. Bakın İslam'la beraber kullanılacak. Yani Türk İslam tarihinde artık bu ünvanlar kullanılmaya başlanıyor. İslamiyet öncesi Türklerde sultan, şah ve padişah ünvanları kullanılmıyor. Çünkü bu ünvanlar İslam'la beraber geliyor gençler. Diğer bir notumuz Han ve Hakan İslamiyet öncesinde de kullanılıyordu. Daha sonra da kullanılacaktır gençler. Tamam mı? Her ikisinde de kullanılıyor. Her ikisinde de. Yani hem İslamiyet öncesinde Han Hakan kullanılıyor hem de İslam'la beraber yine kullanılmaya başlanıyor gençler. Şimdi gelelim hükümdarın sembolleri, alametleri. Mesela hükümdar dediğin hükümdarda ne olur? Mesela neler olur? Mesela benim kaldığım çadırla hükümdarın kaldığı çadır bir olabilir mi gençler? Olmaz. O zaman biz hükümdar çadırına ne diyoruz? Otak diyoruz gençler. Mesela halk çadırlarına yurt diyoruz. Örgin hükümdarın tahtıdır gençler. Oturduğu yer. Yani hükümdarın tahtı bir zahmet baktığın zaman o nasıl bir taht böyle hani göz kamaştıracak. Hani onun hükümdara ait olduğu belli olacak gençler. Nevbet davul demektir gençler. Davul da bir hükümdarlık alametidir, sembolüdür. Kotuz sorguç yani başlık demek.
Toy, bakın toyun iki anlamı vardı. Biz bir anlamı ne olarak kullandık? Meclis. Ama buradaki anlamı şölendir gençler. Şimdi biri hükümdar olursa kalkıp kendi çadırında ne varsa hepsini halkına açıyor. Diyor ey halkım gelin, benim çadırım sizindir. Ne lazımsa alın götürün. Çamaşır makinesi, buzdolabı, aktık. Yani o dönemde aklınıza ne gelirse, tabii ben bunu günümüze göre söylüyorum da siz o güne göre anlayın. E düşünsenize, benim ihtiyacım mesela çamaşır makinesine var ya da buzdolabına var. Senin ihtiyacın televizyona var mesela. E şimdi böyle olunca o zaman devlet kendi çadırını, hükümdar kendi çadırını halka açıyorsa o zaman hangi devlet anlayışı vardır gençler? Bakın, sosyal devlet anlayışı vardır. Çünkü halk kendi ihtiyacını o çadırda gelip karşılıyor gençler. İhtiyacını alıyor. Bakın bu da bir hükümdarlık alametidir. Biz bunlara toy diyoruz ya da şölen diyoruz. Yani hükümdar kendi çadırını halka açıyor. Bu da hükümdarlığın bir alametidir. Mesela o düşünsenize, o dönemde hükümdar oluyorsunuz ve ne oluyor? İşte kendi hükümdarlığın bir alameti, bir sembolü de kendi yaşadığınız yeri, işte çadırını halka açıyorsunuz. Diyorsunuz gelin halkım, ne lazımsa alın götürün diyorsunuz. Gençler, kur kemer demek, tuğ sancak demek, berge kamçı. Hükümdarın da kendine ait bir kamçısı var gençler. Zaten kılıç kılıçtır, yay yaydır gençler. Bakın dikkat edin. Hükümdarlık alametinde ne yok? Bakın ok yok, ok. Çünkü benim kullandığım okla hükümdarın kullandığı ok aynıdır. Ama yay farklıdır gençler. Bakın hükümdarın kullandığı yay üç girişlidir böyle. Üç girişi var. Ama benim kullandığım yay tek girişli. E düşünsenize. Bakın yay hükümdarlığın alametlerindendir ama ok hükümdarlığın alametlerinden değildir. Çünkü benim kullandığım okla hükümdarın kullandığı ok aynıdır. Bu yüzden hükümdarlık alametinden sayılmaz gençler. Devleti oluşturan unsurlar. Devlet dediğiniz teşkilatlı bir yapıdan oluşacak. Yani bir devletin mesela hükümdarı var değil mi? Aygucisi var. Yani veziri var. Ya da Ayuki adı verilen hükümeti var. Veya kurultay var mesela. Değil mi? Bunlar nelerdir gençler? Bürokratik işler. Mesela bu ne demek? Hani teşkilatlı bir yapıya sahip olmak demektir. E gelelim e, devlet dediğin belli bir sınırı olacak, belli bir toprak parçası olacak, belli bir vatanı olacak gençler, ülke.
Devlet dediğim belli bir halkı olacak. Kün olacak. Halk kün demektir. Milleti olacak. E bir de devlet dediğim bağımsız olacak. Yani kendi ayakları üstünde başkasına bağlı olmadan yaşayacak. Bağımsız olacak. Bağımsızlığın ilk Türk devletlerindeki adı oksuzluktur gençler. Boy ile devlet kavramını da bilelim. Boy en küçük siyasi yapıdır. Devlet en büyük siyasi yapıdır. Devletin ilk Türk devletlerindeki adı il veya eldir gençler. Yani ilk Türk devletlerinde devlete ne ad veriliyormuş? İl veya el adı veriliyormuş gençler. Devletle ilgili bilmemiz gereken bunlar. Sosyal hayatla devam edeceğiz.